Ünlülüğün başına bela olduğu bir durum yaşadın mı?
Ya bela olmadı da öngöremediğim bir şeye dönüştü. E, Balıkesir'de yıllar önce bir tane bağımsız film çekiyoruz.
Ne mesela?
Orada e, bir arkadaşımızın da çok yakını orada Balıkesirliler ve onların da düğünü varmış. Biz de çıktık e, oraya gidelim ya güzel olur yani şey olur falan filan oldu. Hani e, onlar da çok mutlu olurlar. Çok da tatlı insanlar falan. Bir, bir iki kere sete geldiler, bize tanıştık falan neyse. Ben de kot şort, işte tişört, yırtık bir tişört falan filan onlar var, setten çıktık yani. Düğüne tamam uğrarız falan diye gittik. Bir girdik şeye, düğüne. Hani dünyanın son düğünüymüşçesine güzelce giyinilmiş. Hani o kadar güzel giyinen insanlar var ki yani çok gösterişli ve işte ışıl ışıl falan herkes ve çok kalabalık ve biz de girdik düğüne, Jimmy Jib falan vardı düğünde. Ben ilk defa Jimmy Jib gördüm bir düğünde. Bizim sette yoktu Jimmy Jib bu arada. Orada vardı. Şey başladı, hani dururuz bir yarım saat sonra gideriz falan gibi bir şey başladı ama ondan sonra sağ olsunlar oradaki insanlar da tanıyınca yavaş yavaş kafalar dönmeye başladı. Sonra böyle birden kendimi ben Jimmy Jib'in ortasında hep beraber <laughs> oynarken hoppa falan filan ona başladık. Sonra o devam etti. Uzadı, yarım saat uğrayalım dediğimiz şey saatlerce sürdü. Benim herkesle böyle ertesi gün şey fotoğrafım var falan. Damatlı falan. Bu Hangover filminin sonun, sonunda çıkanlar gibi.
Düğünden <laughs> yırtık tişörtle.
Evet evet.
<laughs>
Ve alakasız birisi falan. Böyle kafamı oraya yerleştirmişler gibi falan. Çok iyi. Sonra düğün videosu da geldi böyle. Gördük yani. Jimmy Jib'le çekilen. Evet evet tabii.
Kendinizi gördüm.
Bizim etrafımızda Jimmy Jib'in döndüğü falan.